Bir turizm şehri olan Alanya'mızda 3 tane yabancı dil bilen, turizmin değişik sektörlerinde ticaret yapmış, ticareti düzgün, nezaketli, saygılı, yardımsever kişiliğiyle gönüllere taht kurmuş Eray Erdem tercih sebebim oldu.
Eray Erdem çünkü ortak akla çok önem veren bir lider. Hedefleri, amaçları ve motivasyonu çok yüksek, zeki bir lider. Ve bu konuda da Alanya Ticaret ve Sanayi Odası içinde her türlü yetkinlik ve uzmanlık alanına sahip bir lider olduğu için Eray Erdem diyorum.
Zor bir soru değil. 80'li yılların sonu 90'lı yıllardan başlayan bir muhabbetimiz, arkadaşlığımız, dostluğumuz, kardeşliğimiz var. Arada askerlik girdi. İkimizin askerliği de aynı anda denk gelmedi ama sanki bir gün önce görüşmüş gibi kaldığımız yerden devam etmesini bildik. Bütün samimiyetimle söyleyeyim, bunların dışında Eray Erdem'in o koltuğu dolduracağını biliyorum. Liyakate uygun olduğunu biliyorum. Daha doğru seçimin Eray Erdem olduğunu düşünüyorum. Tabii arkadaşlıklar bunlar tabii daha önemli ama liyakatı da var. Alanya ticaretine yaptığı hizmetler de ortada ve daha da iyisini yapacağını düşündüğüm için Eray Erdem diyorum.
Ticaret ve sanayi odaları kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşlarıdır. Dolayısıyla biz de kamu kurumlarında liyakatın esas alınması gereken bir dönemden geçtiğimizi düşünüyoruz. Bu düşünceyle Eray Erdem'in bu işi en layık şekilde, en iyi şekilde, sadece rakip adaylar arasında mukayese ederek konuşmuyorum, Alanya'nın bir bütününü değerlendirerek Alanya'nın içerisinde bu işi layıkıyla yapabilecek en ideal, en layık isimlerden birisi olduğunu düşünüyoruz. Bunda birçok sebebi var. Eray Bey'in turizmci kimliği, Eray Bey'in iş dünyasındaki saygınlığı, ticari tecrübeleri, sosyal konulara duyarlılığı ve Alanya'ya yapmış olduğu hizmetlerin tamamını bir bütün halinde düşündüğümüz zaman Eray Bey'in bu işte odaya katkı sağlayarak, odadan menfaat sağlayarak değil, odaya çok şeyler katarak önümüzdeki 4 yıllık süreci çok başarılı şekilde götüreceğine inandığımız için Eray Bey'le birlikte.
Tabii ki Alanya'nın ciddi gelişime açık iş adamı Eray Erdem. Alanya ticaretini hem uluslararası arenada hem Türkiye genelinde en iyi temsil edebilecek, Alanya ticaretini en iyi seviyelere getirebilecek, çalışmalar yapabilecek kişi Eray Erdem. Ve en azından yurt dışına gittiği zaman Alanya'yı temsil noktasında bildiği dillerle, yabancı dillerle iyi temsil edecek ve en azından rehber kullanmadan en iyi şekilde temsil edeceği için Eray Erdem diyor.
Neden mavi? Çünkü en sevdiğimiz renk mavi. Denizimiz, gökyüzümüz, Neden Eray Erdem dersek, ben Alanya'yı güzel bir uçağa benzetiyorum ve bu uçağı uçurabilmemiz için iyi bir pilota ve iyi bir mürettebata ihtiyacımız var. Ve bu ekip ve donanım da Eray Erdem'de mevcut. 5 Kasım'da uçağımız kalkıyor. Yolcularımız kemerlerini bağlasın ve uçağı kaldırmamızı beklesinler.
Neden Mavi, neden Eray Erdem? Eray Bey inovasyon ruhlu, değişime açık, gelişim alanında her şekilde imkanlarını zorlayan bir yapıya sahip. Ayrıca Alanya Turizm Kenti'nde ticaret ve sanayinin kalkınmasında çok önemli etkin roller alacağına inandığımız güçlü bir lider.